Prenses gel bakayım, gezelim biraz. Solucan toplayalım mı seninle? Gel. Sen değil kızım. Prenses gezebiliyor. Gel yürü. Yürü. Evin kedisi. Gel. Gel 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 gel. Gidişe bak, gidişe, biliyor nereye gittiğinde. Gel gel gel, ben buradayım. Ha, ay. Neredesin? Buraya gel, buraya. Buraya gel. Var mıymış solucan? Hı? Oo, buldu vallahi. Aferin kız. Topla kız. İşbirliğimiz güzel gidiyor. Gel şimdi buraya. Çık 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 çık. Çık, altında kaldın, çık. Gel buraya bak bir de. Gel açacağım bak. Varsa al. İşbirliği yapıyoruz seninle. Bir de şuna bak. Burada da var olabilir. Aa bak bak bak, şinek var bir tane. Bak Prenses bak burada burada. Bak bak bak. Ah, buldu. Buraya da bakalım. Seraya gidek mi? Seraya gidek mi? Kafayı çek. Gel gel gel. Seraya gidiyoruz. Gel. Gel. Hadi bakayım. Yürü. Serayı çok özlemiş. Ho ho. Yere düşen üzümleri alıyor. Bakalım ne zaman yukarı zıplayacak. Aferin sana. Yerlerdekini topluyor, topluyor. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi pırlayacak yukarıya. Pır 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 pır. Ay, yerde var henüz. Pır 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 yapacak bu. Zıplayacak bu, topluyor. O domatesi beğenmedi. Domatesi beğenmedi hanımefendi. Serada temizlik yapıyor. Prenses serayı temizliyor. Aferin kızım ya. Cama mı orası? <laughs> Camdan dışarı çıkmak istiyor. Neredesin ya? Gel gidelim. Tekrar dışarılara gidelim. Gel. Gel. Ya bu çok tatlı ya. Yerim ben seni. Yerim kız ben seni. Ama yok. İroni. Yemeyeceğim öyle. Sadece sözle. Tamam. Gel bir de bu taraflara gidelim. Bahçeyi geziyoruz. Gel. Ay kurban olurum seni yaradana ben. Ne dersem de yapıyor. Gel gel solucana gel. Ay bunu kaldıramam da şimdi ben. Gel. Gel bakayım. Dur dur dur. Dur bunu kaldır. Aa buraya kaldıramam ki. Buraya 3 tane koymuş. Aa, üzgünüm. Gel buraya gidelim. Çabuk. Koş. Koş. Video yoksa çok uzun oluyor. Gel. Bak burada da bir tahta var ama. Aa var mıymış? Bak bakayım. Varsa al. Korkma.
Tamam, örteceğim, çekil. Çekil. Gel benimle. Daha çabuk gidelim. Gel. Gel, gel, gel. Koşuyoruz, koşuyoruz. Bir de bunların altında da buluyor. Ha, dur şimdi. Bak şimdi ama çok hızlı olacaksın. Tamam mı? Çok hızlı. Çünkü çok çabuk solucan kaçıyor. Buldun mu? Tamam. Şimdi bu tarafa bakacağız. Çok çabuk varsa. Yağmur yağmamış. Okey. Tamam, hadi eve gidelim.